İkinci mesajımız, mailimiz. Mail atmak isteyenler mikişken@gmail.com.
Hı hı.
Bu Volka Nersan adresi. Yanlışlıkla onun adresini vermişiz. Şimdi kendi adresimizi veriyoruz.
Önemli değil abi. Şey yapabiliriz. Sorun değil ben.
cinseliçerik@hotmail.com.
Com.
Com.
Ş, ş, nokta com.
Hotmail.com .com.
Dot com.
Hatta .com shot.
Dot com shot nokta shot. Com shot, nokta shot. Nokta atışı.
Evet. Bir mail daha var. Hemen izninizle onu okumak istiyorum. Sayın Volka Nersan.
Tamam. Nersan.
Tam da gözükmüyor. Evet. Ben Çorum'dan yazıyor.
Çorum.
Çorum'da bakire bir bayanım.
Bayan. Hı hı.
İki penisim var. <laughs> Biri tırtıklı, öbürü <laughs> tırtıksız.
<laughs> Şimdi bunlar şaka mailleri de olabilir. O yüzden her alınan maili bence dikkate almayalım derim ama bunu ciddi bir şekilde yanıtlamak gerekirse evet, devam ediyor muyuz? Bu kadar mı? Kendisinin bunu söylemek mi istemiş <laughs> yoksa sorduğu bir soru mu var? Herhangi bir soruya.
Sanırım bize vibratör fiyatlarından bahsetmek istedim.
Vibratör fiyatlarından bahsetmek istedi. Bana mı? Kendisi telefonda mı? E-mail yoluyla mı? Reklam?
Mail.
Vibratör fiyatları ile ilgili bana mı soruyor? Bana soruyor vibratör fiyatlarını. Şimdi Çorumlu arkadaşım, ben seks shop işletmiyorum. Benim yaptığım iş akademik olarak seksüel seks danışmanlığı yapıyorum. Vibratör fiyatları ile ilgili herhangi bir bilgim yok. İnternette araştırırsanız bunları bulabilirsiniz. Ya da
Çok hüzünlü bir konu olduğu için gözlerim yaşardı.
Kadıköy, bilmiyorum. Evet, doğru. Ama yine sorunuz için teşekkürler izlediğiniz